Sarajevo'nun en eski şehitlik konumundadır efendim. Kovači şehitliği olarak geçer. Sarajevo'nun bin dört yüz altmış üç yılından bu yana çoğu olarak en eski mezar yeri veya mezarlık olarak tarihe geçmektedir. Kovači ne anlamda gelmektedir? Boşnakça Kovači mezar taş taşını yapan ustalara denilmektedir efendim. Kovači. Dolayısıyla bu şehitliğe de Kovači şehitliği olarak günümüz kadar öylesinde isim vererek, verilerek günümüzde öylesine de ulaşmış durumdadır. Avusturya Macaristan döneminde bu şehitlik parka çevrilmiş durumda. Tekrardan Yugoslavya döneminde kırk elli, kırk elli sene, seneye aşkın bir park olarak kullanıldıktan sonra tekrar mezara çevriliyor ve günümüzde Saraybosna'nın en büyük şehitlik ve mezarlık haline gelmiştir. Buraya önemli kalan şey şu ki görmüş olduğunuz sağ ve sol tarafında bütün mezar taşları bir şehit yatmaktadır efendim. Şehitlerin arasında sadece Boşnaklar değil, normal ölen Sırp veya Hırvat olan sivillerde bulunmaktadır. Fakat ağırlıklı olarak dediğimiz gibi burada Boşnaklar Müslüman şehitleri yatmaktadırlar. Peki bunu nasıl ayıracağız efendim? Çok basit bir şekilde Boşnakların üstünde El Fatiha yazıyor. Diğer olan milletlerin veya gayrimüslimlerin üstünde El Fatiha doğal olarak tabii ki de yazmaz. Bunlardan ziyade burayı en önemli kılan şey ise Bilge Kral Ali İzzetbegoviç'in makamı veya kabrinin bulunmasıdır efendim. Birazdan Ali İzzetbegoviç'in, Ali İzzetbegoviç'in hayatından bahsedelim. Ali İzzetbegoviç bin dokuz yüz yirmi beş yılında Bosanski Šamac, bugünkü Sırbistan ve Hırvatistan sınırına yakın bulunan bir bölgede doğmuştur. İki yaşındayken ailesiyle birlikte Bosanski Šamac'tan göç ederek Sarajevo'ya yerleşiyor efendim. Komünizm zamanından bahsediyoruz size. Daha doğrusu komünizm gelmeden evvel Yugoslavya Krallık zamanındadır bunlar. Ardından ise geçiş dönemi bulunmaktadır. Geçiş dönemi dediğimiz şu ki lise yılları, Ali İzzetbegoviç'in lise yılları onun hayatında bir dönüm noktası olarak geçmektedir. Lise yıllarından az sonra görmüş olacağımız Muriçi Han'ın bulunan lokali içerisinde bulunan Mladi Müslümani veya Genç Müslümanlar Teşkilatı'nın mensupları ile buluşup tanışır ve fikri hayatından bir dönüm noktası olacaktır. Daha çok bir İslami fikri hayatına kaplayacak ve öylesine de bu davaya hak et, e, hak vermiş ve hizmet vermiş bir bilge kral olarak tarihe geçecektir. İlk olarak o dönemden beri Mladi Müslüman'ın baskınında arkadaşlarıyla birlikte hapis emri çıkartılmaktadır. Dört tane arkadaşı ilk emir çıkar çıkmaz tutuklanır ve idama götürür. Ali İzzetbegoviç üç gün sonra bulunur ve hapise götürür. Üç gün sonra bulunduğu için bunu idama götürmezler. Nereye götürürler?
Hapise götürürler efendim. İlk hapis hayatı böylesine de devam eder Aliya İzzetbegoviç'in. Daha sonrası Aliya İzzetbegoviç'in ikinci tutuklama emri de çıkartılır. Toplamda on üç seneye yakın bir hapis hayatı bulunmaktadır. İkinci hapis girişini Aliya İzzetbegoviç'in tekrardan ikinci dönem, hayatının ikinci dönüm noktası orada yaşayacaktır. İlk olarak bütün fikirleri, bütün kitapları hapis veya hücre içerisinde yazmaya başlayacaktır. En ünlü kitapları ise hücredeyken yazmış olduğu en ünlü kitapları İslam Deklarasyonu ve Doğu Batı arasındaki İslam'dır. Peki bunları nasıl yazıyor Aliya İzzetbegoviç? Aliya İzzetbegoviç bunları bir kitap halinde yazmıyor tabii ki. İlk olarak küçük mektup halinde geziyor. Ardından bir ziyaretçi geldiği zaman o mektubu ona veriyor, bunu sakla diyor. Ardından ise başkaları geliyor, beş on sayfa yazmıştır. Eşi geliyor, çocukları geliyor, onlara vererek yazmıştır. Ardından ise uzun bir zamanlar oluyordu ki hiç kimse ziyarete gelemiyordu. Niye? Çünkü sansür var. İzin vermiyor devletin veya dönemin yönetimi tarafından ne yapıyordu? Gardiyanlara rüşvet vererek bunları dışarı çıkartıyordu. Bu evrakları veya bu mektupları. Daha sonra tabii ki Yugoslavya döneminde bunların Boşnakça veya Sırpça veya herhangi bir Yugoslavya coğrafyasında kullanılan dilde çevrilmek mümkün değildi. Çünkü yasaktı, sansür vardı. İlk olarak yanlış olmazsam ve yanlış hatırlamıyorsam İngilizce, ardından ise Almanca, ardından ise Türkçe, ardından ise Boşnakça çevrilecektir. Yani orijinal dilinde çevrilmiyor veya yayına girmiyor, basılmıyor kitap. İlk olarak İngilizce, Almanca, daha sonraki diğer dil e, dillerince de buraya çevrilecektir. İslam Deklarasyonu ve e, Doğu ve Batı arasındaki İslam dediğimiz gibi bunların en meşhur kitabı. Bir sürü daha kitapları da bulunmaktadır. Bosna Büyük bir Sır, Özgürlüğe Kaçış diye kitapları da okumanızı tavsiye ederim. Muhakkak ilk iki kitabı muhakkak okuyun. Bunları ise ilaveten okumanızı tavsiye ederim. Ben müsait bir zamanda bu kitapları ve söylediğim önemli şeyleri grupta yazmaya da gayret ederim. Bu arada herkes grupta var diye ümit ediyorum.
Evet, herkes var.
Evet, herkes vardır. Orada bir şeyler, fotoğraflar, gösteriler vesaire atmaya çalışacağım efendim dediğim. Ardından ise Ali İzzetbegoviç seksen yılların sonunda Slobodan Milošević'in Yugoslavya'sından bahsediyorum. Yugoslavya Cumhuriyeti altı devlet ve iki özel bölgeden yapılmaktadır ve oluşmaktadır. Devletleri ise Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Sırbistan, Karadağ ve Makedonya. Biz Arnavutlu'yu da ziyaret edeceğiz. Arnavut'ta farklı yönetim vardı. Orada da komünizm fakat Yugoslavya'ya bağlı değil diyor. İki özel bölge kimlerdir efendim? Sırbistan'ın içerisinde bulunan Vojvodina bölgesi ve ikincisi iki bin sekiz yılında resmi olarak bağımsız olacak olan Kosova Devleti bulunmaktadır. Bunlar özel bölge olarak geçmektedir. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tito'nun fermanı ile veya e, anlaşmasıyla Kosova otonom otonomiyi kazanacaktır ve tamamen Sırbistan'a bağlı bir özerk bölgesi olacaktır. Bu otonomi sayesinde iki bin sekiz yılında Kosova bağımsızlığını kazanabilecektir. Tito yetmiş iki yılında özellik, özelliği verdi Kosova'ya. seksenli yılların sonunda dediğimiz gibi Aliya İzzetbegoviç Bosna Hersek'in bölge cumhurbaşkanı, bölge yöneticisi olmuş durumdadır. doksanlı yıllarında bir rüzgar esti Yugoslavya'ya. Ayrılma rüzgarı. İlk olarak Slovenya başladı doksanlı yıllarında. Ardından ise doksan bir yılında kim başladı? Hırvatistan ayrıldı. Aliya İzzetbegoviç ile Makedonya Bölge Cumhurbaşkanı veya Başkanı Kiril Gligorov ile birlikte doksan bir yılında Ocak ayında ve Kasım ayında Üsküp'te iki kez toplantı yaptılar. Bu toplantı niçin yapıldı? Bu toplantı Yugoslavya dağılmasın diye yapıldı. Fakat Sırplar seksen dokuz yılından itibaren kafalarını koymuşlar. Büyük Sırbistan'ı kuracağız ve Sırplar bütün milletlerin üstündedir diye. Ardından Aliya İzzetbegoviç anladı ki bu artık Sırplarla olmayacak. Hemen sekiz Eylül doksan iki yılında, pardon sekiz Eylül doksan bir yılında Makedonya Kiro Gligorov önderliğinde bağımsızlığını ilan etti. Ardından ise Aliya İzzetbegoviç anladı ki artık sadece Müslümanlar da Sırplar bir araya kalamazlar artık. Biz bunlarla bir araya kalırsak eğer biz yok oluruz tarih sahnesinden diye. Ve ne yapıldı? Referanduma gidildi. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında Aliya İzzetbegoviç önderliğinde Bosna Hersek'in referandum yapılıyor. Bağımsızlık ilan edilecek. Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde yaşayan Sırplar tarafından bu referandum boykot edilecektir. Sadece Boşnaklar da Hırvatlar referandumun lehine oy kullanacaktır. yüz elli beşin üstünde oy kullanıldı ve bir Mart bin dokuz yüz doksan iki yılında Bosna bağımsızlığını ilan etti. İlk bağımsız Bosna Hersek Cumhurbaşkanı Aliya İzzetbegoviç önderliğinde. Hemen bağımsızlık ilan edilir ilan edilmez sağ ve sol tarafımızda Saraybosna görüyorsunuz, dağ ile çevrilen bir bölgedir. İlk Y N A, Yugoslavska Narodna Armiya, yani Yugoslavya Halk Ordusu Birlikleri ve Republika Srpska, yani Bosna Hersek'in içinde bulunan Sırp birlikleri Saraybosna'nın etrafında gelmeye başladılar. Sırplar tarafından verilen mesaj şu: eğer bir savaş çıkarsa biz vatandaşımızı korumakta görev alacağız. Fakat bu mesajın arka planı neydi? Boşnaklara katledilmek ve Bosna Savaşı'nı başlatmak. Aslında verilen mesaj bu yöndeydi. Ve Mart ayında İlk olarak bugünkü Sarajevo City Center'ın A V M'si, Başkan, Başbakanlık ve parlamento binasının bulunduğu mevkide Sırp keskin nişancıları tarafından iki kız öldürüyor. Birisi Hırvat, birisi Boşnaktır. Ve resmi olarak Bosna Savaşı da başlamış oldu. Ve Saraybosna, şu anki bulunmuş olduğumuz şehir bin dört yüz yirmi beş güne maruz kalacağını ön görüldü ve öylesine de olmuş oldu. doksan iki yılından itibaren Aliya İzzetbegoviç doksan altı yılına kadar Cumhurbaşkanlık görevine devam edecektir. Bosna Savaşı nasıl bitiyor? Biz Bosna Savaşı detaylarca anlatacağız efendim. Buralardayız. Özet geçiyoruz şu an. Bosna Savaşı on dört Aralık bin dokuz yüz doksan beş yılında Aliya İzzetbegoviç, Slobodan Milošević ve Franjo Tuđman tarafından, yani birisi Boşnak, birisi Hırvat, birisi Sırp olan başkanlar tarafından Dayton'da, Ohio'da, Amerika'da imzalanan, orada müzakere yapıldı. Paris'te imzaladı daha doğrusu. on dört Aralık'ta Dayton Antlaşması imzaladıktan sonra resmi olarak Bosna Savaşı da bitmiş oldu ve savaş durdurulmuş oldu. Savaştan geriye kalanlar Boşnak, Boşnaklar tarafından yüz bir binden fazla ölü, kırk bine yakın tecavüze uğrayan kadın ve on binlerce öldürülen sivil olan çocuklardan bahsediyoruz. Sadece Saraybosna kuşatma esnasında öldürülen çocukların sayısı on bir bin altı yüz bir. yirmi binden fazla ölü, elli beş binden fazla yaralı Saraybosna kuşatma esnasında. doksan altı yılında rahatsızlık, e, sebebiyle Aliya İzzetbegoviç Cumhurbaşkanlığı görevinden istifa edecekti ve tekrardan seçime girecekti. doksan altı iki bin yıl arasında Aliya İzzetbegoviç Cumhurbaşkanlık Konseyi'nin bir üyesi olacaktı. Çünkü biliyorsunuzdur Bosna'da üçlü sistem bulunmaktadır. Bunları detaylıca yarın anlatacağız. Birisi beş senede bir Cumhurbaşkanlık seçimi halk tarafından seçilir.
Moja zemljo ponosna, zemljo mojih djedova. Bosno moja, zemljo ponosna, zemljo mojih djedova. Bosno moja.